Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi alttan yukarı olan bir görüntüyü göstermek istedim. Çayırdan bunları hazır almaya geldim. Burada bunları rüzgar uçurmuştu. Bunları almaya gelmişken çayın üstünde duruyordular. Birkaç parça daha var. Onlar daha fazla uzağa gitti herhalde ki gözükmüyorlar. Bunları alırken alttan yukarı şu görüntüyü de bir göstereyim dedim. Şu köşe narkozun köşesi olacak. Evin boyasını tekrar yapacağız. Evin boyası çünkü kötü oldu. Şimdi orada harç falan yapıldığı için evin boyasına sıçradı biraz. Onu tekrar yapacağız. Belki başka bir renge de boyayabiliriz. Bütün işler bir bitsin, ondan sonra onu tekrar yapacağız arkadaşlar. Vay şerefsiz sen. Hadi pis pis. Aa, pis pis. Pis. Faris, Faris, Faris. Faris sen gelme Faris.
Hayır. Hayır, hayır.
Sen hayır Faris.
Sen gitme.
Ben geliyorum oraya Faris şimdi bak sen gelme. Korsan. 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 Sebepsiz bir havlaması var ya. İlla ki bir sebebi vardır ama. Ama niye yani bu? Çaylıkların arasında gezmek zordur arkadaşlar. Yani gezen bilir. İşte sen ne yapıyorsun lan burada?
Bunlar normalde kulübenin oradaydı. Kulübenin döşemesini yapacaktım içinin. Narkozun kulübesinin. Ama o ara biri geldi. Misafir geldi. Yukarı çıktım. Zaten akşam oldu. Dedim yarın yaparız. Akşam bir fırtına, bunlar uçtu. Yani iki, iki parça daha vardı. Onlar kayboldu. Şimdi bir yerden bulacağım. Var yine strafor var da. Şimdi onları alıp tekrar içeri strafor koyup narkozun kulübesinin döşemesini yapacağım. Çünkü betonla arasındaki teması, yani beş on da koyacağız. Ama bu beş santimlik straforu koyarsak faydası olacaktır yattığı zaman. Bakın burada da evin alt zeminini görüyorsunuz.
Tamam, her şeyi şey yapayım.
Taş yani.
Tamam. Buraya normalde yeter. Ya o şekilde almam yeter.
Yani
Hava yükseldi bak, yağmur yok.
Yok mu abi yağmur?
Baksana yükseldi hava. Yağacak gibi geldi. Bir yerlere yağdı illaki de.
Oo.
Yükseldi çünkü.
Öyle oldu mu yağmıyor ya, yükseliyor.
Yükseldi hava.
baksana sis bastı orayı.
Hava tahmin raporu gibisin abi.
Öbür tarafları çekti mi?
He, çekeceğim şimdi abi şu, şu straforları narkozun kulübesine koyacaktım.
Uçtu.
Rüzgar esti, hepsi uçtu çaylıklara, kayboldular. İki tanesi nereye gitti Allah bilir. Merdiven güzel oldu abi.
Hmm. Oraya, oraya biraz toprak serersiniz artık.
On numara. Nereye?
Aşağıya.
He, şu aşağıya şuradan babam bunu...
Biraz dolgu yaparsınız oraya. Güzel olur.
Artan taşları o dibe altına da dökebilirsin aslında.
Nereye? Ha buraya mı?
Aha.
Yok abi, burası böyle şey olsun.
Yok yok, oraya toprak yap, oradan yukarı hıyarlık yaparsın. Sen geç yukarı, zahmet yapma zaten sen inip de bir daha yukarı çıkma.
Al kapat! Lan! Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun oradan? Bak. Evet arkadaşlar, buranın da şekli böyle. Buralar yapılmamıştı. Bakın buralar da yapıldı. Şşt! Ya al kapan! Al kapan! Pars'a kızıyor. Pars buraya geliyor. Ee, Bella içeride narkozla. Pars da Bella'yı kovalıyor. O da kızıyor ona. Buraya gelmesini istemiyor. O yüzden sinirleniyor yani. Kayrak taşı efsane ya. Gerçekten çok güzel oldu.
Ne yapacak ya bu? Çaydanlığı al kokusu. Köpek kokusu var ya, sinmesin. Sinmesin oldu mu? Kokar, çok köpek kokusu var burada. Çaydanlığa sinmesin. Aynı şey de o kıyafetlerin yeri var ya. Tuvaletin altındaki oda var ya. Oraya. Siler isteriz. Ha? Kettle kettle işte onu diyorum. Komple. Sinmesin. Yeni harç mı yapıyor şey? Yoksa olanı mı getiriyor?
Topluyor da çevreye topluyor da.
Ha, o da son.
Onların kenarlarına fazla basma, onlar yeni oldu.
Aynen.
Aynen.
Çok güzel oldu abi. Elinize sağlık.
Bitecek işi. Yarın bitecek inşallah.
Yarın buranın üstü de yapıldı mı bitiyor, evet.
Bir yaparız, bir yıkarız, temizleriz, şey yaparız.
Aynen, o rengini bir bulması lazım.
Aynen. Bir de üstünde geziyoruz ya.
Pars.
Şey, aslında fırçalan oraları süpürsen de. Boştayken bir kovaya doldurup şeye ya da kürek al yanına. Ya da mala al yanına.
Ne yapıyorsunuz orada?
Kovanın içine koy istiyorsan kovayla koy.
Ha? Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsun Paris? Sen aşağılara inme kızım ya. Yazık sana ya. Tulumba gibisin. İnme aşağılara.
En azından kalkar o kadar.
Eldiven ya. Aferin. Aferin sana.
Artan taşlardan buraya da attık arkadaşlar. Burası da sürekli toprak toprak olunca burası bozuluyor. Kapı açılmıyor. O yüzden orayı da beton yaptık. Çamur oluyor yağmur zamanlarda. Toprak da kapıya sıkışıyor. Kapı açılmıyor. Kapı kapanmıyor. Şimdi bu şekilde daha temiz oldu. Su buradan akacak zaten. Böyle burayı da hark gibi yapıldı. Güzel oldu. Şu ağacın içinin oraya toprak dolduracağız. Mandalina'nın orası doldu. Hmm. Fatih! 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 Şu kulübeye gel, buradan verelim. Buradan gel. Ha bu, ha bunun narkozun kulübesinin üstten verebiliriz. Şimdi Paris'in e, Paris'in kulübesini içeri alacağız. Mars'ın kulübesini Paris'e veriyoruz. Onu içeri alacağız. E, Paris çünkü artık e, balkonda. Zaten e, balkonda bırakacağız onu çünkü doğumu yaklaşıyor herhalde. E, fazla yürümesin çünkü o nereye gidersek peşimizden gelmeye çalışıyor, kendini yoruyor. Kulübeyi oraya alacağız. Balkon geniş zaten bizim e, ön balkon boydan boya. Orada takılsın. Kendini yormasın. Gel. Fatih. Onu şu şeyden alalım da narkozun kulübesinin üstünden verelim. Ne yapıyorsun oğlum? Hı? Ne yapıyorsun oğlum?
Ucu ucuna yeter yetmeyebilir de yarına da kadar.
Getir onu onu şey yapacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.